Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu kurtuluş olan Ramazan ayındayız. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadr hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hattâ matla'il fecr. Sadakallahul azim. Ramazan ayı elbette manevi iklimin yoğun olduğu bir ay. Kadir Gecesi de bu ayın içinde. Günahların affedildiği, Müslümanların en büyük vaatlere mazhar olduğu bir ay. Bundan dolayı böyle bir ayı idrak etmekten dolayı mutluyuz. Muhterem hazirun, bu münasebetle hepiniz, hepinize hoş geldiniz demek üzerime bir vecibe. Sizleri muhabbetle selamlıyorum. Cenab-ı Allah tuttuğumuz oruçları, yaptığımız ibadetleri ve ettiğimiz duaları kabul buyursun inşallah. Peygamber Efendimiz biraz önce de ifade ettiğim gibi Ramazan ayının başını rahmet, ortasını mağfiret, sonunu ise kurtuluş olarak müjdelemiştir. Bin aydan daha hayırlı Kadir Gecesi de yine okuduğum ayet-i kerimede bu ayın içinde bulunmaktadır. Biz İnşallah rahmeti, bereketi ve mağfireti hepimizin üzerine olsun diye dua etme durumundayız. Elbette sözlerime başlarken altı Şubat günü ülkemizde yaşanan ve on bir ilimizde etkisini gösteren deprem felaketinde hayatını kaybedenlere özellikle rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar temenni ediyorum ve geride kalanlara da hem başsağlığı hem de hayırlı bir hayat sürmelerini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Değerli kardeşlerim, bu yıl bu sebeplerle hüzünlüyüz.
Maalesef iftar ve sahur sofralarımıza da hüzünle oturuyoruz. Hem ülke olarak yaşadığımız büyük depremler, hem de bugün Kudüs ve Mescid-i Aksa'da yaşananlar aklımızdan hiç ama hiç çıkmıyor, çıkmamalıdır da. Hüzünlüyüz. Ne yazık ki başta coğrafyamız olmak üzere yeryüzü üzerinde, özellikle İslam aleminde kan ve gözyaşı hiç dinmiyor neredeyse. Hüzünlüyüz. İftar ve sahur sofralarına siren ve bomba sesleri altında oturan kardeşlerimizin olduğunu bildiğimiz için. Hüzünlüyüz çünkü ilk kıblemiz Mescid-i Aksa mahzun ve terör devleti İsrail'in alçak saldırıları altında. Aynı zamanda öfkeliyiz de. Başta İslam aleminin ve dünya kamuoyunun sessizliği karşısında öfkeliyiz. Özellikle her Ramazan ayında zulmünü artıran, işgal devletine adeta cesaret veren ve, ve bu vurdum duymazlık ve sadece ama sadece kınayan bu aziyetler karşısında öfkeliyiz. Muhterem kardeşlerim, muhterem misafirler, bin dokuz yüz kırk sekizden bugüne dek adım adım göz göre göre İsrail, Filistin topraklarının tamamını işgal etti ve etmeye de devam ediyor. İşin üzücü tarafı bunu hak olarak görüyor ve bütün dünyada buna sessiz, sessizliğin ötesinde tasvip ediyor. Adına Büyük Orta Doğu Projesi denilen ancak hakikatte Büyük İsrail'in inşasını hedefleyen bu proje doğrultusunda mazlumlar katlediliyor, kutsallarımıza saldırılıyor ve tüm dünya adeta meydan okuyor buna karşı. Sormak istiyorum, İslam İşbirliği Teşkilatı ne için var? Birleşmiş Milletler Teşkilatı neye yarar? Bugün değilse ne zaman bir ve beraber hareket edecek ve bu zulme son vereceğiz? Hem İslam ülkeleri olarak hem de bizim değerlerimize, dünyada temel değerlere hizmet ettiğini iddia eden Birleşmiş Milletler'in bütün mensupları gibi.
Bugün İsrail'in işlemediği suç neredeyse kalmadı. Gazetecileri, muhabirleri katlediyor. Bunların sorgulanmasına kesinlikle izin vermiyor. Daha kaç mazlum Filistinli kardeşimiz bombalar altında can verecek ki İslam alemi ayağa kalksın, hakikaten merak ediyor. Cenab-ı Hakk'ın ayeti kerimesinde özellikle Mescid-i Aksa, Mescid-i Haram'dan bahsediliyor. Özelliğinden dolayı biz Cenab-ı Hakk'ın bu övgüsüne mazharken Mescid-i Aksa'nın kaldığı muamele, orada yaşayan Müslümanların muhatap oldukları muamele karşısında daha ne kadar susarız, ister istemez merak ediyoruz. Muhterem arkadaşlarım, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin birlikte rahmet, ayrılıkta azap vardır hadisini işittikten sonra üzerimizdeki bu ölü toprağını atıp beraberce derlenip toplanmamız gerekmez mi diye kendi kendimize sorma ihtiyacını duyuyoruz. Filistin özgürlüğe kavuşmadıkça dünyada huzur ve barışın olmayacağına inanıyor. Bilmeliyiz ki yıllardır tecrübe edildi. Mazlumun ahı yerde kaldıkça zalimin zulmü her geçen gün daha da artmakta. Zaman sorumluluklarımızı kuşanma zamanıdır. Zaman İslam aleminin tek bir saniye dahi kaybetmeden bir araya gelme, bu tehlikelere karşı bir politika tavır belirleme zamanıdır. Bize, size, hepimize bu hususta büyük sorumluluklar düşmektedir. Ahlakın, adaletin, hakkın ve hakkaniyetin yeryüzü üzerinde hakim olması için hep birlikte bu istikamette gayret göstermeye mecburuz. Sadece Filistin değil, maalesef bugün bir bütün olarak İslam alemi sahipsiz ve coğrafyamız darmadağın. Ülkemiz yeni bir dönemin eşiğindedir. Bizler şahsiyetli bir dış politika vizyonu ile İslam alemini aktif hale getirmek mecburiyetindeyiz. Bu bir tercih değil, bu bir mecburiyet. Bunu hissedenler aslında bundan çok uzun bir zaman da değil, bin dokuz yüz altmış dokuzların sonunda Cidde'de İslam Birliği'nin temelini attılar, kurdular. Ama ne yazık ki sadece bir kurum olmaktan öteye geçemedi. Hiçbir konuda şimdiye kadar bir politika oluşturup o politika etrafında İslam ülkelerini harekete geçirdiğine şahit olamadık. Bizler yeryüzünün tüm mazlum, mağdur ve mahzunları için mücadele etmekte kararlıyız. Bunun böyle bilinmesini arzu ediyorum. İnanıyorum ki yeni dönemde siz değerli büyükelçilerimize yakın bir mesai içinde olacak, İslam alemiyle ilişkilerimizi güçlendirecek ve yeryüzünde hakkın ve adaletin hakim olacağı birlikte zamanı, birlikte çalışma zamanı mutlaka gelecektir. Bu duygu ve düşüncelerle davetimize icabet ederek bu güzel ve anlamlı iftar sofrasında bizimle beraber bir araya gelen siz değerli büyükelçilerimize, elbette Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na çok teşekkür ediyorum. Cenab-ı Hak'tan yüreklerimizdeki hüznü bayram sevinciyle bir nebze de olsa gidermesini niyaz ediyorum. Rabbimiz mübarek gün ve geceleri İslam aleminin birlik ve beraberliğine, topyekün dirilişine vesile kılar inşallah. Zalimler karşısında bizlere güç ve kuvvet ihsan eylemesini, mazlumların akan kan ve gözyaşlarını dindirmek için bize ayağa kalkma lütfunda bulunup, bizi ayağa kaldırma lütfunda bulunmasını niyaz ediyorum. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Cenab-ı Hak sevdiklerinizle beraber sizlere iki cihan saadeti ihsan eylesin. Bu günlerimizi inşallah aratmasın diyorum. Selam ve saygılarımı sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Selamun Aleyküm.